Merhaba arkadaşlar, turbo sakız açılımı yapıyoruz. Herkes bir okuldan yeni geldi. on tane. <laughs> Ben şu an ben daha yeni okuldan geldim. Saat vallahi bilmiyorum ben ne. Saat he dörde yirmi yedi var. Ben belki beşte, belki altıda paylaşırım. Ama söyleyeyim, bu, bu videoyu yorum atacağım. Ömer Ali, Ömer Ali. <laughs> Çok garip ses yaptım ya. Takas bile yaptık onunla. Adam. Ama nasıl diyeyim, ben bir şey kazanmadım ki. Üç tanecik şey kazandım. Çiğniyorum. Porsche Pam Porsche Panamera Turbo. Çatalım. Bir tane de sarı açalım. Bak ne bakıyorsun ya öyle? Bakma. Bakıyorsunuz kesin bana. Be, ne? Aston Martin. Ah, Rapid beş. Aston Martin Rapid beş bende vardı. Takaslayacağım ama. Bir tane de mavi açalım. Sonra bir daha mavi. Ya da ondan sonra sarı açarız öyle. Hepsi şu an iki tane var, mavi aç. Ya ben şunu açamadım. Ben kapatayım öyle. Corvette Corvette. Ben bunu verecektim. Verecektim ya, ben bunu takaslayacaktım. Vardı bende. Takaslayayım ya, çıkmaz bir daha dedim. Yarın kesin takaslayacağım. Eğer bir benim gelir de tanırsa yolda. Diyeceğim ki turbo açılışı nasıl derse güzel diyeceğim. Ben sinirlenmek misin? Ha bak şu tam Kia'yı sen göstermiyor yok ya. Ama takasla aldım.
İlla. Ya bağırmam mı gerekiyor? Yeşil açıyorum. Yeşilden bir de güzel şey çıkıyormuş. Bir dahakine hep yeşil alırım. Genellikle iki tane falan olursa kırmızı veya sarı alırım. Tam bu Ferrari çıktı ya. Suzuki Grand Grand Vitara. Aç, açsam mı acaba ya? Ya hemen sonra mı gelsem? Ya bakın öyle. Bunu açıp ben geleyim. Olur mu? Olur da. Ama olur dem demediysen yapmayacağım. <laughs> Yapmayacağım. Videoyu durduracağım. Şunu da açacağım bir. Bunu açmadan önce bekleyeceksiniz onu. Glik iki yüz yirmi. Birinci seride birinciyi çıkardım. Bir. Mercedes G L K iki yüz yirmi. Mavi. Once be like. Yorumlar kapalıysa bilmiyorum, açabilirim. Abi ben bunu da takaslarım. Yok ben, ben bir daha arkadaşımın adı Ömer Ali. Bir daha ona takas yapmıyorum ulan. Yapmıyorum. Allah'ım ya. Ben onunla takas yapmayacağım ya. Benim onunla takas yaptığım her şey. Yani o da ne derse de Opel Insignia. Griydi. Bu adam kesin beni dolandırıl dolandırdı ya. Abi ben adamı dört kart verdim. Verdim. Verdi. Ben ona bir, kar- bir tane Ferrari verdim. Adam bana gitti. Gitti bunları. Şey tam aynı sandım ya. Ama bu Citroen'miş. Citroen D S S.
Yani on tane de ne kadar hızlı bitti. Sonuncuyu anneme açtıracağım. Annemin şansına ne çıkarsa artık. Ama annemi çağırmam gerek. Abi ya yeşiller ne kadar şanslı. Lamborghini bir daha. Öyle özellikle sen gör. Son kırmızı kaldı. Ama onu da annem açsın. Annem çağırmış mi? Başlasın o dedi. Neden? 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 Abi yedi buçuk dakikalık video oldu bende. Sizde de aynıdır ama. Nedir ya? En uzun videom <laughs> diye tarihe gidecek bu. <laughs> Ve Porsche Panamera Turbo. Yine aynısı. Ve çıkanları diziyoruz ve sonra size gösterelim. Hüp. He. Hüp. Lambo. Hop Suzuki. Hop Mercedes. Opel. Kia. Carvelotti Corvette. Citroen. Aston Martin. Porsche. Acaba bu kadar sakızı kim çiğneyecek? İnşallah Özgü'dür. <laughs> Kardeşimin tepsisi. Ondan sakın sorgulamayı falan düşünmeyin. Öyle de on tane açılış geldi. Size söylüyorum ki eğer bir daha istiyorsanız pazartesi bekleyeceğiz. Pazartesi günü yine on tane açılış gelecek. Part dört oldu bu. Part beş de gelecek. İlla. on yıl sonra da part yedi. <laughs> Öyle. Bir de elli abone o. Hedefimiz biliyorsunuz on abone. Öyle gideceğiz. elli abonede ilk canlı yayınıma size bir oyun olacak. Hadi bakalım. Bakalım yapabilecek misiniz? Bye.
<laughs> Kapatıyorum. Kapanmıyor bu. Hani böyle yapınca YouTuber'ları kapanıyordu. Bak bunu böyle yapıyorlar. Burada tıklıyorlar. Ee, işte bu da bilgidir. Hadi bakalım. Görüşürüz. Bye bye. Dermişim. on dakikada tam keseceğim. Ondan bekleyeceğiz beş. Bir. üç, iki.